Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Roblox oynuyorum. Şu doğru düzgün bir kalırsa. Bugün Deal or No Deal oynuyoruz. Yani var mısın yok musun oynuyoruz. Başlayalım. Let's play. Şimdi burada bir tane sayı seçiyoruz ve bu sayının sona kadar gidiyoruz ve sonda da sana soruyorlar o kutuyu mu açmak istersin, seçtiğin kutuyu mu yoksa başka bir kutuyu mu diye. Ben şimdi burada ee, hangisini seçeceğim? Onu seçeyim. Evet, on. Ben, e, arkadaşlar bu arada her şekilde ben geleceğim. E, böyle oyuncuların ismini yazıyor ama gördüğünüz gibi tek serverda tek ben varım. Sadece bunlar gerçek oyuncular değil. Bunların hepsi oyunun yaptığı bir şey. Bu küçülmüş. <laughs> Buna boy alacağım. Evet, e, bakalım. Evet, e, çok küçük. <laughs> Karakterim minicik. Neyse boşver, geldik. Bugün Acun, Macun abinin yanındayız. İsmi Joel ama ben Macun diyorum. <laughs> Acun abiden bakalım neler yapacağız. Şimdi oyunu başlatırsam bu arada Acun abi. Bu arada Acun abi derken gerçek Acun abiden bahsetmiyorum. Oyundaki bu Joel'e. Şimdi arkadaşlar buradan bir sayı seçeceğiz. Şu mavileri e, şu mavilerden çekmeye çalışacağız. Şu kırmızıları çekersek biz zaten yandık. iki yüz elli e, ben e, videoyu çekmek istedim. İlk başta böyle bir oynamak istedim. Bir numarayı seçtim. iki yüz elli bin gitti. Yani bizim mavileri çekmemiz gerekiyor. Diğerlerini çekmememiz gerekiyor. Üf, bu oyunun en şanssız insanı olabilir mi ya? Bu arada arada sırada banka arıyor bizi ve bize birkaç soru söylüyor. Hadi Allah'a emanet olun, ben kaçtım. Ya bu şanssızlıklar benim bulur ya. Vallahi bak ya. İkinci kez oldu. He he. Bekleyin, geri girip geliyorum. Arkadaşlar başlatmadan söyleyeyim. Ve asla bir de asla ben bir numara ya da yirmi numarayı açmam. Tövbe ettim. Arkadaşlar böyle şanssız bir arkadaşınız varsa yorumlarda belirtin. Çünkü benden şanssızı bu oyunda olamaz. Yani ben o iki yüz elliyi şey e, istemiyordum gitmesini ve direktmen o gitti. Ben şu anda burada yine onu seçiyorum artık. Yine başlıyoruz. Yani gıcık. Bazen bu oyun bana gıcıklık yapıyor. Joel abimiz de geldi. Vallahi gıcık. Gıcık tipine baksana. İki tane kaşı, e, dört tane kaşı var adamın yani.
Bu arada hep arkadaşlar bunlar değişiyor. Yani bu karakterler bazen değişiyor. Tabi dediğim gibi böyle isimler yazıyor ama sadece serverda biz varız. Herkese özel bir server oluyor. Tabi bu oyunu oynayanlara diyorum. Ama Joel abicim artık oyunu başlatırsan, çünkü sıkıldım burada yani. Zaten sinirliyim. <laughs> Ağlayacağım. Yani cidden sabahtan beri iki yüz elli gelip duruyor. Ben burada kır-, e, kırmızıları bırakmaya çalışıp mavileri yap-, e, götürmeye çalışıyorum. Ama hep kırmızılar geliyor. Yani benim şansım yok bu oyunda arkadaşlar. Ben yine biri seçtim. Okey yazdı. Arkadaşlar ben bir daha bu oyuna girmeyeceğim. Benden demesi. Hep niye kırmızılar çıkıyor? Benim mi şansım yok? Ee, oyun mu bana gıcıklık yapıyor? Ben anlamadım. Ama neyse boşver, altıyı aç. Let's hope it's good. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Oh, Allah razı olsun. İyi bir şey çıktı. İlk defa iyi bir şey çıktı. Bunların hepsi gitmesi gerek mavi alanlardaki. Evet, seyirciler bol bol bakıyor. yirmi de kötü bir şey olmaz deyip açıyor. Kendin sanacaktım ki kendin gibi küçük bir şey aç diyecektim. on sent gitti. Vallahi on sent gitti. Ben buradan kurtuldum. Bu arada burada Türk arkadaşlar da olabilir bu videoyu izleyen. O yüzden yani on kuruş gitti. Ee, he, şimdi ne seçeyim? He. Ben direktmen dördü seçtim. Allah'ım güzel bir şey çıkart. Çıkartacağın şeye tüküreyim. yetmiş beş bin de aramızdan gidiyor. Allah razı olsun. Şu ana kadar on binden yetmiş beş bin gitti. Şimdi ben bir şey yapacağım. Hemen direkt ben ikiye aç. Let's bet. Allah razı olsun tabi. Valla bak arkadaşlar, bu oyunu gerilmek isteyenler oynasın çünkü çok geriliyor yani. Evet, bankamız da arıyor bizi. Bakalım ne teklif edecek. Allah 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 diye konuşuyor. Çok saçma bir konuşması var bunlarda. Joel abi hadi be, ne gıcıkmışsın. yirmi sekiz bin. Alsam mı la?
<laughs> Ee, ne bakıyorsun? No deal seçmiyorum. Bu arada ben bu oyunu başlamadan önce on beş bin paraya geçsin alırım diyordum da yani bu kadar da video kısa olmasın arkadaşlar. Joel abi çabuk. Çabuk sinirliyim zaten. on sekiz. Good luck. Güzel bir şey. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Yani bize daha yedi yüz elli, beş yüz on beş bir de bir öyle bunlar mavilerin hepsi gitmesi gerek. Yürüyün gidin oğlum, neye bakıyorsunuz burada? Üçü seçiyorum. Allah'ım inşallah iki yüz elli bin. Oh, bir numarayı seçtim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bu oyundan sonra buna altın diş alacağım. Aa, şimdi hangisini seçsem? on beş. Aha, yallah. Notice. Oh, beş bin. Tamam, beş bin gitsin. beş binde bir sıkıntı yok. Evet, şimdi yine banka arıyor arkadaşlar. Bu bu arada bu banka bizim direktmen oyundan çıkmamızı sağlayacak ve ben el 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 o nasıl bir konuşma. Evet. Ben bunu alayım mı arkadaşlar? Ya otuz üç bine hayatımda görmediğim için. Ne bakıyorsunuz lan, almayacağım. <laughs> Bu arada arkadaşlar çok riskli. Çünkü buna no deal'e bastığınızda, yani seçmiyorum'a bastığınızda iki yüz elli bin giderse daha kötü oluyor. Allah'ım <laughs> alıyorum. İnşallah inşallah amin. Niye dua ettiğimi söyleyeyim. İnşallah iki yüz elli bin çıkmaz dedim. Michael Jackson ama biri. İyi iyi iyi, ucuz atlattık. iki yüz elli bin gitmedi. Allah razı olmasın. Olmasın, bakın olmasın diyorum. Ne oluyor bir şey yok. Sen benim yüz bin euromu. <laughs> Bu sefer banka teklif gönderirse yirmi binin üzerinde alacağım. <laughs> Yani İnşallah.
Buradan selamlar olsun senin Rabbit Bamban'ına. <laughs> Rabbit'in ismi de Bumbun'muş. <laughs> Bamban. <laughs> Çok komik. Hani bana şu anda geliyor. <laughs> Şaka şaka. Bu nasıl bir konuşma la? Ne bakıyorsun abi? Almıyorum. <laughs> Kararım değişti. Almıyorum. No deal. Evet. E, küçücük boyum var zaten. Ben neyime güveniyorum acaba ya? Ben valla neyime güveniyorum acaba? Bu arada buradan köpeğine selam olsun Milo'ya. İsmi de Milo. Evet. Ee, o bu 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 bu. Allah'ım. Arada duruyordu be. Yani görüyorsunuz işte. <laughs> Bir sent yani bir kuruşçuk gitti. iki yüz elli bin gitmemesine çok sevindim. Şu beşten korkuyorum. dokuzdan da korkuyorum. yirmi birden de korkuyorum. O yüzden hop. on bir. İyi. Ya. İyi. <laughs> Banka, bankacı abi arasana lan. <laughs> Ben burada batıyorum, ara la. Oh. O, o, tövbe estağfurullah, pırtlama sesi miydi? Öldüm ben. Hadi hadi. Bir şey de anlayabilsek. Anlaş. Bakma lan. Bu arada on ikiyi asla seçmeyeceğim. Çünkü her bu banka sorduğunda on iki numarayı bana göstertiyor. Yani korkuyor ya on iki numaradan. Ben bu boyumdan nereme güveniyorum onu da bilmiyorum. Bakın. Hmm.
Sana boy alacağım. Evet, sana boy alacağım. on ikiyi ben daha hala çekmeyeceğim. Korkuyorum. Anneme selam söyler misin diyor. Söylerim. <laughs> Ay, iki yüz elli bin kalktı. Oh. iki yüz elli bin asla gitmesin. Arttır arttır. Banka hiç arttırmıyorsun ama. kırk bini geçsin alırım. Şuncacık boyumdan nereme güveniyorum acaba? Ha, teklifisin kanka. Bak on iki numarayı hep göstertiyorsun. Ben buradan anlayabiliyorum galiba. İnşallah nothing nothing çıkmaz. Çünkü kutuların içinden nothing de çıkabiliyor. Yani hiçbir şey alamıyorsun. Ya on ikili numarayı bize göstertiyorsa da şey gibi oluyor. Yani Allah razı olsun, sana gemi alacağım. <laughs> Kaptana benziyor. Korsana benziyor ya da kaptan, ikisi de aynı. Sana boy alacağım. <laughs> Ben bu gidişle maşallah bayağı bir batacağım. Çünkü herkese bir şey alıp duruyorum ben ya. on üç bin. <laughs> Diyor ki buradan bankaya sesleniyorum, bana para ver. <laughs> Arkadaşlar İngilizceden çok anlamıyorum ama birazcık anlamışlığım var.
Oops, that was not medicine. I did not want to do this.
Müzik mi söyledi o da demin? Son kardeş. Arkadaşlar video <laughs> vallahi videomuzdan bu kadar da ben daha bir şey demiyorum. Ben alıp gidiyorum. Hadi bana eyvallah. Ne oldu?
Neyse boş ver, final box'u da açalım. Finaldeki kutumuzu. Evet ama biz şimdiden paramızı aldık. E, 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 at kafasını izledim arkadaşlar. He, şey aldı. Double. No problem, ben hadi yolla da ben gideyim yo. Arkadaşlar at kafasını izledim yani son box'ta ya double yazıyor ya nothing ya da oh yüz yirmi beş bir para buldum. Arkadaşlar videomuzdan bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Beğendiyseniz e, yazmayı unutmayın. Ve istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazınız, ben de oynarım. Şimdi bugün videomuzdan bu kadardı. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.